Arkadaşlar herkese günaydın, hayırlı sabahlar. Çaldayız. Sabah mesaisinden herkese hayırlı işler diliyorum. Şu anda saat 5'i 20 geçiyor. 2 saattir koyunları sürdük, yaylıyor. Daha hava yeni aydınlandığı için kamerayı yeni elime alabildim. Bayağı dağıldı da var. İnşallah kurt murt gelmez. İtlerimiz yanımızda. Şu anda eve doğru döndük. Saat Allah izin verirse 10-11 gibi evde olacağız. Davar da güzel dağıldı. Koyunlarda bir zaman rahatsızlık vardı, toparlama. Şimdi toparlayan koyunlar yavaş yavaş düzelince onlar rahat durmamaya başladı. Zayıflar. İnce göğü yeşili arayıp kaçışıyor önde. O yüzden davarı bir öldürebiliriz yani. Şeyler hani böyle ilk davar daha çıktığında hamladıydı bizim. Sonra ilaç milaç vurduk ama çok faydası olmadıydı. Şimdi de o koyunlar rahat durmuyor. Yoluklar zaten belli oluyordur da. Vallahi bu sene pek de yağmur yağmadı. Ot sıkıntısı da var. Kurudu geçti zaten, sapsarı görünüyor kamerada. Gidi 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 gidi. Asmış. Sıkı. Bu toparlama dediklerime bazı yerlerde kırma diyorlar. Ön ayaklarını kırar koyun. Bir tanesi yapsa da göstersem. Ön ayağını kırıyor, yaylıyor. Şu koyunlar hep öyleydi. Şu yoluk koyun, o arkadaki. Bir de ekiz koyun olunca koyun dizde düşüyor tabi. Yavaş yavaş kendine geldiler. İyiler ama yani kurak bir seneye göre davarın tavlı, canı güzel. Güneş de nasıl parlıyor.
İşte hep biz tene yonca vermiyoruz ya kışın yemlerken. O toparlama da hep ondan oluyor. Sadece tene verdiğimiz için koyun yeşil alaf yemiyor. Yeşil. Yani yoncanın proteini de tabi teneye göre daha fazlaymış. Hep bu toparlamalar besleme eksiklikleri. Kuzular bu sene güzel değil geçen seneye göre. Ufaklar biraz. Ya pancar, pancar, pancar. Pancar, kurdu kovaladın mı lan? Kurdu arkanda geliyordu, ne ettin? Ispanak gel hele. Ispanak gel. <laughs> Sarışın. Sarışının adı ıspanak. Esmer'in adı pancar. İkisi de dişiler. Dün akşam kurt diplerine kadar geldi de dönüp bir hav diyemediniz lan. Nasıl itsiniz siz lan? Üçer dörder aylık bunlar, çok büyük değiller. Bilmiyorlar da ama güzel dolanıyorlar. Pancar. Ayıp değil mi lan? Kız ayıp değil mi? İnsan bir hav derdi ya. Sesini gösterirdi, belki kurt korkardı. 5 tane ite sabah havlıyordun. Korkuttun, getirmedin. Pancar'ın esas adı Madonna'ydı. Madonna'yı çok beğenmediler. Pancar daha yakıştı. Eğer ki bir gün evde yanlışlığına kalsan senin hakkında iyi şeyler düşünmüyorlar. Bir aydır bir fiil davara geliyor. Kız ıspanak. Gel gel. Ispanak. Ispanak biraz korkak. Tavuğa hücum etmiş evde. Şükrü de bir iki tane herhalde ışkınlanmış buna. Davarın önü de ileriye doğru gitti. Zalim ne oldu Pancar? Kız gülüyor. Hayırdır cılbanmışsın? Kolye molye takılmış, makyajlar yapılmış. Plaja mı gidiyorsun kız? Gel bakayım. Kuzuyu da almadın zaten. Kısır kısır geziyorsun. Anlat bakalım nereye gidiyorsun böyle Gülo? He? Kolyeni de takmışsın. Erkek arkadaşından mı buluşacaksın kız? Aha. Geldi bizim anasız.
Havada bir tane bulut yok. Şu anda bayağı da sıcak. Koçlar da bu sıcakta şey oldu artık, bunaldılar. Artık davarın kırkımı da geldi. Yavaş yavaş başlayacağız. Koyunların biraz tüyü daha atkı hani böyle uzamadı, tüy sürmedi. O yüzden daha koyunlara biraz daha erken de koçlar falan, şu kısırlar, tohlular kırkılması gerekiyor. Yani o bitene kadar koyunlar da kırkılır yani. Patron yatıyor. Herhalde rahatsız. Patron neyin var lan? He? Hasta mısın? Ateşin mi çıktı lan? Anlat bakayım, derdin ne? O kolu. Neyin var? Ateşin var he. Ağrımışsın sen. Her türlü diyeyim de sana bir inne vursun. Şşş. Çok mu acıyor? Dur bakalım şuralarını da elleyek. He. Ateşi yükselmiş kolu. Sana hemen iğneyi yapsın ki iyi olsun. Tüyleri de diken diken. Davar güneşi karşısına aldı, güzel yaylıyor. Kolo geceden beri rahatsızdı. Yanıma gelip bana çok kafasını sürterdi bu. Bugün ama çok gelmedi yanıma. Geçen gün ben buna keçeyle kafamı koyup uyumuştum. Herif hiç bir şey demedi. Arkadaşlar, benim mesaim buraya kadar. Saat akşam üzeri 4'ten sabah 8'e kadar çalıştım. Biraz Gürün'de işlerim var. Kuzuların habıydı. Tavuklara yem falan alacağım. Şimdi eve gideceğim. Şükrü geliyor. Şükrü'ye teslim edeceğim davarı. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Herkese hayırlı günler, hayırlı haftalar diliyorum. Bugünlük de böyle babamın yerine bir davara geldim. Herkese hayırlı günler dilerim.